Olmuyor. Ses de çok iyi.
Bahçenizde gül var mı gül oğlan? Bahçenizde gül var mı gül oğlan? Gül dibinde yer var mı nazlı yar? Gül dibinde yer var mı nazlı yar? Bu gece misafirim gül oğlan, bu gece misafirim gül oğlan. Döşeğinde yer var mı nazlı yar? Döşeğinde yer var mı nazlı yar? Bahçenin dibi tiken gül oğlan, bahçenin dibi tiken gül oğlan. Yaktın beni gülüken nazlı yar, yaktın beni gülüken nazlı yar. Allah da seni yaksın gül oğlan, Allah da seni yaksın gül oğlan. Bir tomurcuk gülüken nazlı yar, bir tomurcuk gülüken nazlı yar. Dava gidiyorum dava gül oğlan, dava gidiyorum dava gül oğlan. Başım derdi yaprağa nazlı yar, başım derdi yaprağa nazlı yar. Eğer seni almazsam gül oğlan, eğer seni almazsam gül oğlan. Girmem kara toprağa nazlı yar, girmem kara toprağa nazlı yar. Köprünün altı diken gül oğlan, köprünün altı diken gül oğlan. Yaktın beni gülüken nazlı yar, yaktın beni gülüken nazlı yar. Allah da seni yaksın gül oğlan, Allah da seni yaksın gül oğlan. Bir tomurcuk gülüken nazlı yar, bir tomurcuk gülüken nazlı yar.
Oy.
Dava gidiyorum dava gül oğlan, dava gidiyorum dava gül oğlan. Başım derdi yaprağa nazlı yar. Hınzır oynarlar, hınzır oynarlar.
Abi, ben ne güzel video çekiyordum. İzlesene Fatma.
Salak şey.
Video mu çektin Asaf?